Saygıdeğer davetler, hanımefendiler, beyefendiler, Topçuoğlu ve Arslan ailelerin bu mutlu gününde onları yalnız bırakmayıp onların mutluluğunu paylaşmak üzere buralara kadar geldiniz. Bugün Sağlık Haftası münasebetiyle Sağlık İl Müdürlüğümüz ve İlçe Müdürlüğümüzün yapmış olduğu program dahilinde sağlıkçı kardeşlerimizin nikahlarını kıymış olacağız. İnşallah bugün sizlerin şahitliğiyle kıyacak olduğumuz bu nikahta bu kardeşlerimiz sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hayat yaşasınlar diyorum. Ve sizleri ve nikah masasında bekleyen gençlerimizi daha fazla bekletmeden nikah merasimimizi başlatıyorum. Saygıdeğer valim, çok değerli ilçe başkanım, il sağlık müdürüm, değerli müdürlerim, saygıdeğer davetler, hanımefendiler, beyefendiler, şu anda nikah masasında bekleyen gençlerimiz, İnşallah resmi şahitlerimizin ve sizleri konuklarımızın huzurunda bugün atacakları imzayla sağlıklı uzun bir ömür yaşayacaklar. Bugün sağlık haftası ve sağlıkçıların nikahını hep birlikte kıymış olacağız. Öncelikle Sayın İrem Zülal Topçuoğlu, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan tamamen kendi arzunuz ve hür iradenizle şahitlerin ve değerli misafirlerin huzurunda severek ve isteyerek Sayın Alper Arslan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Alper Arslan, siz de aynı şartlar altında, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, tamamen kendi arzunuz ve hür iradenizle, şahitlerim ve değerli misafirin huzurunda severek ve isteyerek Sayın İrem Zülal Topçuoğlu hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Benim şahitlerim ve değerli misafirlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Ben de medeni kanunumuzun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Sayın Başkanım, Sayın Müdürüm, Sayın Başhekimim, değerli arkadaşlarım. Bugün gerçekten farklı bir ortamda nikah şahitliği yapmış oluyoruz. Böyle mübarek Cuma günü, Cuma vakti. Ben de aynı şekilde gençlerimize, kardeşlerimize her iki cihanda mutluluklar, saadetler diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Ayrıca aileleri kutluyorum. Onların en güzel günleri, evlatlarının mürüvvetini görmek. Bu sevinçleri inşallah daim olur, bir ömür sürer. En kalbi duygularla tekrar tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Buyurun.